Değerli Galatasaraylılar, çok kıymetli camiamız, hepinizin yeni yılını kutluyorum. İyisiyle kötüsüyle bir iki bin on altının sonuna geldik. Amacımız burada Galatasaray'a bizden önceki değerli yöneticilerimizin ve, e, camiaya mensup kişilerin verdiği hizmetleri daha da geliştirmek, kulübü biraz daha yukarı çekmek için çaba sarf ettik. iki bin on altı bitti. iki bin on yediye daha iyi hazırlanıyoruz. iki bin on altı için bütün, e, Galatasaray camiasının yeni yılını kutluyorum. iki bin on yedide de herkese başarılar diliyorum. Başarılı bir sezon için hazırlıklarımızı yaptık. İnşallah hem taraftarlarımızı hem de camiamızı mutlu edecek başarılara imza atacağız. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Yeni yılınız kutlu olsun efendim.
Ben e, özellikle e, tüm Galatasaraylılara ve de e, Galatasaray'ı sevenlere yeni yıl olarak önce sağlık diliyorum. Galatasaray takımının bütün branşlarında sportif başarı bekliyorum. Ama bütün bunların yanında da ülkemin birlik, beraberlik ve dayanışmasının yeni yıl içinde de gerçekleşmesini diler. Hepsinin gözlerinden öper ve yeni yıllarını tebrik ederim. Ama özellikle Galatasaraylı taraftarlara bir çift sözüm var. O da şu: kendilerinden karda, yağmurda, soğuk demeden gelip bizi desteklemelerini canı gönülden kutluyorum. Dilek ve temennim Büyük Galatasaray'ın, her branşta şampiyonluğa oynayan Galatasaray'ın böylesine güzel, böylesine içten, böylesine sevilen bir takıma layık şampiyonluklarının da bu yeni yılda gelmesini diliyorum.
Değerli Galatasaraylılar, Galatasaray camiası ve bütün e, Türkiye'deki Galatasaraylılar ve Türkiye, e, iki bin on altı yılının sonuna geldik. Galatasaray olarak iyi bir sene geçiriyoruz. Futbolda ve diğer spor dallarında. E, bu sonuçlar gelecek sene iki bin on yedide daha da ileri gidecek. Çok önemli anlaşmalara imza attık kulüp olarak ve bunların neticesini gelecek senelerde göreceğiz. Ümit ediyorum ki Galatasaray taraftarları, bütün camia bunlardan çok mutlu olacaklar. Ee, yeni yılda da bütün Galatasaraylılara ve Türkiye halkına barış dolu, sağlıklı, huzurlu bir e, ekonomisi gayet iyi giden e, bir yıl diliyorum.
Yeni bir yıla başlıyoruz. iki bin on altı zor bir yıl oldu hepimiz için. Galatasaray için de, ülkemiz için de.
iki bin on yedi yılının iyi bir yıl olmasını diliyoruz hepimiz. Galatasaray için de iyi bir yıl olacak.
Bütün Galatasaray camiasının, spor dünyasının ve ülkemizin iki bin on yedi yılını mutlu, huzurlu, e, başarılar içinde geçmesini dilerim.
Bütün camiamızın, Galatasaray camiamızın yeni yılını kutluyorum. İnşallah yeni sezonda, yeni senede bütün yarıştığımız branşlarda inşallah şampiyon oluruz. Taraftarlarımızı ve bütün camiamızı bu şekilde memnun ve mutlu ederiz. Öncelikle iki bin on yedinin bütün ülkemize, camiamıza barış, huzur ve mutluluk getirmesini diliyorum. Herkesin yeni yılını kutluyorum. İyi seneler diliyorum.
Tüm Galatasaray ailesine iki bin on yedinin sağlık, mutluluk ve başarı getirmesini diliyor. Herkese iyi yıllar diliyorum.